Sayın Posacı merhaba.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Aydın'ı konuşuyoruz. Aydın tarım potansiyeli itibarıyla ülkemizin önemli merkezlerinden biri.
Hı
Daha önce zirvenin yapılacağına ilişkin detayları paylaşmıştık. Zirve öncesinde e, dikkat çekmiştik konuya farkındalık yaratabilmek adına. Zirve tamamlandı.
hı.
Sonuçları sizinle konuşmak isteriz.
Hı.
Zirveden çıkan notlar neydi? Yarının Aydın tarımındaki hedefler nasıl belirlendi? Buyurunuz.
Tabii Aydın bildiğiniz üzere bir tarım şehri. Yani nüfusun yüzde ellisi tarımla bir fiil iştigal ediyor. Bu anlamda sektör temsilcilerinin bir araya geldiği üç grup halinde bitkisel üretim, hayvansal üretim ve gıda üzerine toplam yirmi dört masada tarım tartışıldı. Tarımın, Aydın tarımının öncelikleri, yani öncelikleri nedir, neler yapılmalı, güçlü olduğu taraflar, zayıf olduğu taraflar, bu konuda bir, ilk defa yapılan bir toplantıydı.
Evet.
Sektörün tüm temsilcileri bir araya geldi.
Evet.
Bu konuda tabii faydalı görüşmeler oldu. Sektörün temsilcilerinin bir araya gelmesi, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı temsilcileri, üreticiler, ticaret borsası, ticaret odası, ziraat odaları ve üretim ayağındaki çiftçilerimizin bir araya gelmesiyle neler yapılabilir? Bunlar tartışıldı. Faydalı bir görüşme oldu. Tabii burada önemli olan tarımdaki katma değeri arttırmak.
Evet.
Yani ürettiğimiz ürünlerinden üretmekte çok problemimiz yok. Katma değerinin artırılmasının marka olmak gerektiği görüşü tartışıldı. Yani çeşitli görüşler ortaya atıldı.
Evet.
Benim tabii şahsi kanaatim, katma değeri artırmanın yolu marka olmakta.
Evet.
Ürünü pazarlamaktaki organizasyonun zayıflığını düşünüyorum. Yani üretmekte çok sıkıntımız yok.
Pazarlama ağının güçlendirilmesi gerekiyor ürünlerle ilgili.
Paz, evet, evet, evet. Pazar, paz, pazarlama ağında e, güçlenmemiz gerekiyor.
Evet.
E, marka olmamız gerekiyor.
Ve e, tarımsal sanayinin aslında bu noktada devreye girmesi gerekiyor.
E, yoksa tabii, tabii, tabii.
İşlenmiş marka değeri olan ürünlerin işlenmiş bir şekilde piyasaya sunulması da katma değeri artıracaktır.
Hı hı. Yani tabii, tabii.
Evet.
Yoksa yüksek maliyetlere üretim yaptığımız için e, rekabet şansımız kalmamakta.
Evet.
Bu anlamda yani pazarlama ağının güçlendirilmesi, e, tabii tarımsal sanayinin e, güçlü olması lazım.
Evet.
Veya üretici birliklerinin pazarlama ağında güçlü olması e, gerekmekte.
Mutlaka. Evet.
E, şu anda zaten üretici birliklerimiz şu anda e, sadece pamukta, incirde, e, zeytinyağında Tariş var. Tariş de çok e, sıkıntılı bir süreçten geçmekte.
Yani üretici birliklerinin e, öne çıkmasını diyeceğim ama işte kötü model e, Tariş var.
Bu Evet.
O bakımdan Tariş'in de kısa süre önce bu süreçten, sıkıntı süreçten çıkıp e, pazarlama ağında önemli bir e, rol alması gerekmekte.
Evet.
E, yani bu pencereden baktığımızda yüksek maliyetli üretim yapan çiftçimizin muhakkak surette katma değerini artırması gerekmekte.
Katma değerinin artması gerekiyor. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.